Günaydın Sayın Başkanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ulusal 77'nin için kabul ettiğiniz için size çok teşekkür ederim.
Özellikle ben teşekkür ederim. Hele hele bu seçim ortamında bu imkanı sağladığınız için her zaman takip ediyoruz. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, bir soruyla sormak istiyorum. Siz 25 yıldan beri bu mahalle muhtarısınız. Yani tabii ki büyük bir tecrübeniz var ve de belli ki insanları size çok sevmiş ki çünkü 25 yıl bir asır demek istiyorum yani bu konuda. Peki seçmenlerinize ne söylemek istersiniz? Nasıl bir mesaj vermek ister misiniz?
Şimdi öncelikle bir kere şuradan başlayayım. Yani ben 1999'da mahallemin güzel insanları, Süleymanbey Mahallesi'nin güzel insanları beni muhtarlığa seçti. O gün bugündür 25 yıldır güzel mahalleme hizmet ediyorum. O gün beni bu göreve seçmeseydiler, ben bu zamana kadarki süreçte hem kendimi geliştirme noktasında hem hizmet noktasında bu duruma gelemez. O bakımdan öncelikle ben bir teşekkürle başlamak istiyorum. O dönem, ilk dönem seçen, ondan sonraki dönemlerle 4 dönemdir de bana oy veren bütün mahalle sakinlerime şükranlarımı arz ediyorum. Ahirete göçenlere rahmet diliyorum. Tabii ki bu muhtarlık müessesesi çok önemli. Doğumdan ölüme kadar olan bir süreç. Yani insanların en hızlı bir şekilde ulaşabileceği bir kurum, devletin kurumu ve 190 yıla yakın Osmanlı zamanından beri devam eden bir kurum. Şimdi bu kurumda insanlara davranışınız, efendim onların sorunları çözüşünüz ve artarak devam etmesi lazım. Ben de herkesin bir hobisi var olanın. Ben de insanlara dokunmak, insanlara hizmet benim hobim. Ben tabii biraz sonra belki ilk etapta hemen girdik. Ben 1961 Yalova doğumluyum. 4 tane çocuğum var. 3 tane toruniçem var. Tabii sendikal geçmişim de var. Yani hep böyle hizmet babında işlerle uğraşmışım. O yüzden bununla da onur ve gurur duyuyorum. Mahallemde bu şekilde devam ediyoruz oralarda.
Peki Sayın Başkanım, tabii ki başka adaylar da var.
Evet.
Peki sizin şu anda rakip diyelim adayları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle ben daha önceki şu andaki sosyal medyada da paylaşılan videolarım var. Ben her zaman bu bir yerel yönetimler demokratik bir yarış. Orada da başarılar diledim. Yani benim mahallemde de Çıkacaktır, çıktı. Kendilerine de başarılar diliyorum hiçbir zaman için. Ama bu yarış çünkü Yalova küçük bir yer. Yani insanın kalbini kırarak, efendim üzerek bir yere varamayız. Şurada 3 gün sonra, 4 gün sonra sandığa gideceğiz. Orada güzel seçmenlerimiz, mahalle sakinlerimiz kimi istiyorsa onu seçecek ve o muhtar arkadaşımız mahallesine hizmet edecek, köyüne hizmet edecek. Bu zihniyette olmamız lazım. Benim mahallemde de şu anda 2 tane adayımız var. Kendilerine başarılar diliyorum. Hiçbir zaman için en ufacık bir buraya da ilk geldi, ziyaret etti, başarılar diledim. O yüzden şey yok. Öbür bir şunu özellikle belirtmek istiyorum. Gerçi bizim mahallede o kadar yok ama fazla. Bizim Yalova'mızda da Türkiye'de de muhtarlık noktasında çok büyük talep var. Onu isterseniz onunla ilgili birazcık hem de ben biliyorsunuz belki konu konu gideriz.
Tabii tabii.
Ben hem 25 yıldır tabii Süleymanbey Mahalle Muhtarıyım.
Lütfen.
10 yılın üzerinde Yalova İli Muhtarlar Derneği Başkanıyım. Aşağı yukarı 7-8 yıldır da hem Marmara Muhtarlar Federasyonu Başkan Yardımcısı, bir de 30 bin muhtar içinde barındıran Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu'nda yönetimlerde bulunuyorum. Yani Türkiye'nin her köşesinde, her şeyde iletişimi olan Yalova'daki ve Süleymanbey Mahallesi'ndeki sakinlerin sesi olmaya çalışan bir kardeşimiz. O yüzden bu süreçte hem Yalova'mızda hem Türkiye'de müthiş bir aday, muhtar adayı var. Niye? Onu özellikle vatandaşımız bilmesi lazım. Bakın, bütün siyasi partiler seçilmişi seçer. Muhtarlık öyle değildir. Muhtarlık şu anda siz bile efendim ben aday olmak istiyorum. Eğer muhtarlığa haiz şartlara sahipse çıkarsın, özgür iradenle ben adayım dersin. Hiç kimseden icazet almanıza gerek yok. Hiç kimsenin efendim eyvallah çekmesine gerek yok. Özgür iradenizle efendim aday olursunuz. Bu bence bu çok çok önemli. Çünkü öbür taraflarda illa belirli bir pozisyonlarda onların izniyle siz bir yerlere aday olabiliyorsunuz. O bakımdan ben buna bağlıyorum. Ve de tabii ki bir de ikincisi şuna bağlıyorum. Tabii aşağı yukarı 10 yıl bu yana daha da geriye alabiliriz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da buradan teşekkür etmek istiyorum. Muhtarlık müessesesini müthiş bir ivme kazandırdı. Yani önemli hale getirdi. Önemsetti ve bütün kamu kuruluşları da bu yönde de muhtarlık noktasında da talepkar olmaya başladı. O yüzden de bunun da etkisi var diye düşünüyorum.
Başkanım, ben burada bir nokta koymak istiyorum.
Buyurun.
Yani muhtar neden önemli? Yani muhtarlar vazife nedir?
Evet.
Yani niçin önemli?
Şimdi son zamanlarda teşekkür ederim bu sorunuz için de. Yani bir kere belki konuşmamın başında söyledim. Doğumdan ölüme kadar Muhtar bir vatandaşın her türlü evresinde olan bir kişidir. En hızlı derdini anlatabileceği bir devlet kurumudur. Bak özellikle üzerine çiziyorum. Muhtarlık bir devlet kurumudur. Burada bunu mesela normal zamanlarda belki göremezsiniz. Ama bir efendim depremde, bir selde, tabii afetlerde muhtarın ne kadar önemli olduğunu orada da görürsünüz.
Evet, Maraş'ta
Ve buna İçişleri Bakanlığımız, işte Cumhurbaşkanımız bu yönde ne kadar, çünkü bu mahalleyi, bu köyü o muhtar bilir. Anında işte ihtiyaç sahibini o bilir. Kim oturuyor, kim oturmuyor o bilir. O bakımdan muhtarlık çok çok önemli. Muhtar ne yapar? Muhtar vatandaştan gelen sorunları devletin tüm kurumlarına aracılık yapar. Hızlı çözümünü sağlar. Onun sesi olur. O bakımdan muhtar 190 yıllık bir geçmişi, bununla ilgili bazı zaman da şu sosyal medyada görüyorum. Efendim işte mahalle muhtarlıkları da bilhassa şey yapıyorlar. Fakat ya içi güçlendirilmedi, eyvallah. Yani Cumhurbaşkanı hükümet sistemine daha entegre olmalı. Bununla ilgili de isterseniz burada sizin aracılığınızla bir bilgi vereyim.
Lütfen.
Geçtiğimiz Ekim ayında da Cumhurbaşkanımız 2023 muhtarı külliyeye topladı.
Hı hı.
Hem 100. yıl dolayısıyla. Orada da bununla ilgili de bizim konfederasyon olarak da taleplerimiz vardı. Hemen İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya Bey'e talimatını verdi. Dedi ki bununla ilgili, entegrasyonla ilgili, şeyle ilgili hemen yetişiyorsa bu döneme, yetişmiyorsa öbür döneme mutlaka bununla ilgili çalışma yapın diye talimatını da verdi. Yani evet şu anda birazcık işlevsel açıdan belki içi boşalmış olabilir ama bu demek değildir. O zaman birazcık bir şey olduğu vakit bütün kurumları kaldıralım. Bunu da sizin aracılığınızla hem kamuoyuna iletmiş olayım. Muhtar bir kere devletin kılcal damarıdır.
Hı hı.
Ya olmazsa olmazdır. Ya buna daha iyi yararlanmalıdır. Onu da tartışalım. Yani daha devlet bu 50 bin kişilik bir efendim vatan bayrak sevdalı kişilerden daha fazla yararlanmalıdır. O yüzden buna katılırım ama öbür türlü kaldırılması noktasında kesinlikle yer olmadığını ve de daha güçlendirilmesi gerektiğini belirtmek istiyorum.
Sayın Başkanım, evet, Yalova eksik olan ne? Ben size söyleyeyim. Sağlık ocak. Biliyorum sizin böyle bir bütçeniz olmadığını biliyoruz.
Evet.
Ne yazık ki yok. Onu da değinmek istiyorum. Peki elinizde ne geliyor bu konuda? Çünkü merkezde mesela bu mahalle çok merkez bir mahalle.
Evet.
Bu konuda elinizde ne gelir veya ne yapabilirsiniz?
Şimdi Paolo Hanım, ben öncelikle şunu belirteyim. Süleymanbey Mahallesi, ben Şu adı taktım mahalleme, Yalova'nın misafir odası. Hem denizden hem karadan burası bütün buluşma yeri. Burada bütün devlet kurumları benim mahallemde. O bakımdan hep gözde bir yer. Yani nasıl insanlar evde misafir odasını efendim iyi, güzel her zaman tutar. Biz de burayı o şekilde yapmamız lazım. Tabii bu ben 25 yıllık muhtarlık dönemimde bir sağlık ocağı noktasında o da yer olmadığından dolayı sağlık ocağı yerini çözdük. Yani şu anda bir 10 katların altında sağlık ocağımız var ama yetmiyor artık. Çünkü Fevzi Çakmak Mahallesi de benim mahalleye geliyor. Rüstem Paşa Mahallesi'nden de geliyor. Biz bununla ilgili tabii Mustafa Tutuk Bey'e de buradan sevgi saygılarımı ileteyim. Onun sözünü de aldık artık. Yeter artık çünkü bu mahalle bunu kaldırmıyor. Orası çünkü hele bu pandemi döneminde de müthiş sorunlar yaşadık. Allah nasip ederse bu dönemde zaten kendi şu andaki açıklamalarında da 3 mahallede sağlık ocağı bizim tam o balıkçıların olduğu, 10 katın olduğu bölgede orada bir alanımız var.
Doğru. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada bir sağlık ocağı yapacağız. Yalova'mızın da aşağı yukarı bir 40-50 yıllık yani o yönde de bir sorunu çözmüş olacağız.
Bence de yapar çünkü biz gazeteci olarak şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Sayın Belediye Başkanımız verdiği bütün sözleri tutmuştur.
İnşallah.
Yani Sayın Başkanım, bir sorum da olacak. Seçmenler nasıl oy kullanmalı? Çünkü bu çok önemli.
Çok çok önemli. Bir kere ben bütün buradan hem ben mahalle sakinlerine hem Yalova'daki tüm seçmenlerimize hatta çünkü sosyal medyada da yayınlanacak tüm Türkiye'deki muhtar arkadaşlarıma da buradan sevgi saygılarımı iletiyorum. Bir kere her seçim çok çok önemli. Bence oy namustur. Bu şu çağrımı yapıyorum. Herkes bir kere oy kullanmaya gitsin. İşte öyle ben kırgındır, şudur budur değil. Bu 5 yılda bir. Görüşün, düşüncen ne olursa olsun gidip oyunu kullanmalı. Bu seçimler de, yerel seçimler de seni 5 yılda idare edecek belediye başkanı, il genel, belediye meclisi ve muhtarlıklarını seçim. Çok çok önemli. Birinci derecede kişiyi ilgilendiren bir konu. Hani belki genel seçimler efendim seni o kadar ilgilendirmez ama bu seçim bence çok çok önemli. Yani herkes çok önemsemeli. Bir de bazı karışıklıklar dolayısıyla iki seçim öncesinde bütün bu oylar tek bir zarfa